Ertuğrul ismi yazacak ama dur merak etme.
İsmini harbiden bakayım dur bakayım bilecekler mi?
Sakın belli etmeyin.
Kimin olduğunu bilecekler mi? Tamam, kimin olduğunu bilecekler mi?
Belli etmeyin.
Yazın arkadaşlar ki sizce kim yapıyordur bunu?
Tanımıyordur bile çok şey.
Dur yemek yiyor.
<laughs> Of. Onlar ajan ajan.
Bu kim? Ben de ismini söyledim sandım az kalsın.
Ajan onlar yazar şimdi.
Ya bilmiyorlar ya.
Aa, ismi sanki o ismi oynamış burada değil mi?
Hmm.
beş yüz olmuş. Tebrik ederim.
Ajan.
Abisi yazdı.
Tüm C F C birbirini takip etsin bu arada.
Yemin et. Aa.
Kanka Hira gelmiş.
Hadi dükkanı Hadi
Hira
Hira bugün TikTok'a geliyor.
Aa, aa.
Aa.
TikTok'a geliyor.
Anneler babalar uyarıyorum yani yedi bin lira çekiliyor. dokuz yüz elli, dokuz yüz elli, dokuz yüz elli, dokuz yüz elli, dokuz yüz elli.
dokuz yüz elli, dokuz yüz elli, dokuz yüz elli. Devam neydi?
Çok bağımlılık yapıyor.
Beyler dükkana gideceğiz abicim.
Ceren ablasının resim çekildiniz mi de?
otuz K kaldı.
Dün dışarıda terasta
Of anne of.
on, yirmi, otuz K.
çekilseydiniz ya. Dışarıda.
yedi milyona.
bir iki üç oluyor ama o.
Hayır.
<laughs>
Bana göre otuz demek. on, yirmi, otuz.
Gül gönderiyor biri bak.
Rabia teşekkür ederim.
Ha bizim Rabia o.
Güleyim teşekkür
Ama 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 ama
Abi ne diyor? Geldim geldim geldim.
Yok benim alakam yok onlarla ya.
Yani yedi bin lira, yedi bin lira, yedi bin lira, yedi bin lira çekiliyor.
Ne alakası? Ya kim için yani?
Evet, meraklı.
Hayır şımarıyor öyle.
Anne gitmem. Vallahi gitmem.
Evet tamam tamam. Falına bakalım mı?
Falan.
Fala bakılmaz ki bu kahvede.
Bu, bu, bu
Biz sevmiyoruz öyle şeyleri.
Dibek kahve.
arkadaşlar bu dibek kahve, dibek.
Evet.
Bir karar bakalım.
Türk kahvesi değil.
Altında doğrusu kaldı.
Bak içinde fal gözükmüyor, görüyor musun? Bak, bak gördün mü?
Ciddi Ceren teşekkür ederim.
Olmuyor.
Fal Ceren.
Fal, Ceren.
Anlamadım.
Hmm.
Hayır.
Bal.
Fal, bal, Batuhan. <laughs> O da fal, Ceren.
Fal Ceren mal.
<gasps>
Ba iki kilo bal batı mal.
Daha.
Bak.
<laughs>
<laughs>
Ay,
Badem iki kilo badem. <laughs> Of. <laughs>
Kapat bu kahve geçelim.
Adı biliyorum yani. Adı.
Ay.
Ceren suyu dolduruyor.
Gözlemesi yazmış birisi.
Bir şey
Gözleme mi?
Aynen.
Ruj mu? Ne olmuş mu?
Ben ruj içtim. Ruj içtim.
Ne sen?
He.
Ruj olmuş.
Bakalım.
Anneler babalar uyarıyorum. Yani yedi bin lira çekiliyor. dokuz yüz elli, dokuz yüz elli. Bak bağımlılık yaptı kanka.
Kızın on üç nokta yedi olmuş.
Ali'ye de bir şey bulalım.
Ne? Ne lan?
Ali'ye de bir şey bulalım. Bat, iki kilo bal Batum al madem.
Nasıl?
İ- Badem neydi?
Bana, bana bir şey bulmayayım ben.
Unuttum.
Ne?
Badem iki kilo. <laughs>
Al Adem.
<laughs>
Hakikaten ne dedi unuttum ben.
Adem iki kilo badem.
Adem iki kilo badem. <laughs>
Ali üç kilo şambali.
Şampanya ne demek?
Şambali tatlı tatlı.
Tatlı.
Tatlı tatlı.
Ha.
Ya da Ali otobüs terminali.
<laughs> Ali otobüs terminali.
Kendi kendime rezil ettim ya.
Çektim Bali'yi. <laughs>
Yorumlarımıza onu yazacaklar şimdi.
<laughs>
<laughs> Ne ne? Söyle söyle.
Evet evet salak küfür edecekler.
Dur yazayım.
Söyle.
<laughs> Ya.
Mesela şimdi gelecekti değil mi?
Hı?
Evet. Zil çalıyor. Şimdi çıkacaktı Beyza.
dokuz yüz elli dokuz yüz elli tamam.
Kanka bak sana mesela şimdi.
<laughs> Gülüyorlar.
Beyza şundan.
Birbirlerini alamıyor.
Şunu konuş.
Bak.
<laughs> Sen ne kadar, ne, nereden buluyorsunuz bunları?
Çektim Bali'yi.
<laughs> Bu soru şeyleri mi gelmiş? Keşfet ne? Aa, poz ver. Yanıtla. Instagram gibi şey gelmiş. Hadi poz veriyorum. Aa. <laughs> Yanıtla. Instagram gibi şey. Kanka sesimi duyarsam yayın yapamam. Tamam.
Aç.
Ben poz verdim, almışsınızdır. Şimdi soruları yanıtlıyorum. Yenitliyorum.
Batuhan.
Sesi geliyor mu anne arada?
Abla oruç tutacak mısın? Tutacağım aşkım. Ya da chatten yazın. Ben böyle bilemedim. <clears throat> Yani ne yapıyorlar?
C yapıyor.
Görmüyor ki ekranı şu an.
Gözüküyor mu?
Çektim Bali'yi.
<laughs>
Al dediğin de çok normal bir şey değil ki.
Batuhan. Şu siyah.
Saçlarımı boyatmadım aşkım.
Ha ne?
Diplerimi çıkarttı ama boyatmayacağım ya.
Minger şuraya
Minger mi?
Ailenize yeni katılım. Hoş geldin o zaman. Girişler her zaman açık ama çıkışlar kapalı. Çünkü anahtarı Merkür yuttu. <laughs> Ehliyetim var mı? Ehliyet alacağım.
Hı?
Otur oraya.
Yakında alacağım taşındıktan sonra. Ama arkadaşlar şimdi biz ev buluyoruz. Yani bana ben, ben ev buluyorum kanka.
Hı.
Ondan sonra <laughs> ondan sonra ilandan kaldırılıyor. Ben anlamadım bu işi.
Ya insanları kandırıyorsun eve taşıyacağım diye şaka yapıyorsun değil mi?
Kandırır mıyım hiç? İlandan kaldırılıyor. Taşınamıyorum.
Ev, Bilirse vermek, kira vermekten vazgeçiyor.
Öyle hediye atmayın bana arkadaşlar. Yok geber bilmem ne diye bir isim koyuyorlar.
Ne yapmayayım?
Geber yazınca kimse gebermiyor da bu şey değil yani. Kimsenin hakkında atmayın bana öyle bir şey. Geçen de şey yazmışlar. Ben yayındayım.
Hı.
Geber Ayda diye bir hediye atmışlar. Bir sinirlendim. Bu kadar.
Ha, geber ayda.
Çok ayıp.
Terbiyesizlik bu ya.
Ama doğru söylüyorsun. Ayda, aya gidersen geberirsin çünkü orada oksijen yok ya.
<laughs> Hayır, Ayda var ya benim arkadaşım da hatta.
Ha, Ayda Kutay.
Evet.
Ha tamam.
Öyle ve soğuk espriler. Ceren ev seçerse herkes kaldırır.
Neyi?
Ay ne oldu? Öyle Ceren ev seçerse herkes ka- kaldırır. <laughs> İlan kaldırır. Öyle yazmış. Neden? Ailenin yayını.
Oğlum.
Ya bugün TikTok'a gidiyor.
TikTok'a gidiyor. Aa, aa, TikTok'a gidiyor.
Bakın bakın şunu bana bakın bakın. Bunun altın rengi var mı?
Hani sen ne yapıyorsun? Niye direkt yine?
Abla kızın iki kaldı. Tebrik ederim aşkım.
Nasıl açıyor? Bana.
Ben vermem sana.
Tam verme. Altını istiyor.
yedi milyon kutlaması nasıl bir şey olacak?
Bana, bana büyük gelir o.
İzleyip görürsünüz.
Büyük gelir o.
Paramı biraz severim.
Başka?
yedi milyon olduğumuz gün paylaşamam aşkım. Çünkü aklımda çok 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 şeyler var. Ve on çok güzel <laughs> çok güzel bir video var aklımda ve onu şey yapmaya çalışıyoruz yani şu an.
Çok güzel bir video gelecek. Evet.
Öyle hemen kolay çekilebilecek bir video değil.
O video çek, o videoyu çekmek çok zor ya bu arada.
Telefonla çekilebilecek bir video değil. Hı?
Evet.
Çok zor o videoyu çekmek.
Çok güzel bir video çok zor çekiliş.
Zoru başarmak bizim işimiz.
Ver ben çıkarayım.
Gözleme sever misin? Dün yaptım.
Ver ben takayım.
Ya.